Materyalist, seküler ve maneviyattan yoksun Kur'ancılıktaki hatalardan birisi de kelimelerle oynama hastalığıdır. İnanılmaz şekilde kelimelerle oynarlar, kelimelere kendileri bir şekilde anlam biçerler ve metni veya ayeti bir şekilde tarif etmeye çalışırlar. Anlayamadıkları, idrak edemedikleri veya kendilerine uygun olmayan ayetleri kelimelerle oynamak suretiyle bozmaya çalışırlar. Bunu birkaç farklı şekilde yapıyorlar. Kelimenin köküne gidiyorlar. Kök anlamı kelimenin diğer bütün türevlerine vermeye çalışıyorlar. Veya bir kelimeye ele alıyorlar, metin içerisinde bakıp farklı ayetlerde geçtiği yerlerde kendileri kelimeye anlam biçmeye çalışıyorlar. Böyle garip garip yöntemleri var. Kelimelerin kökünü, yani kökteşliği aslında, şimdi bir kelimenin farklı birçok türevleri olur. Bunların hepsine köküne inerek tek bir anlam vermeye çalışıyorlar. Yani her zaman dediğimiz gibi kökteşliği anlamdaşlık ile karıştırıyorlar. Oysa aynı kökten gelmeleri aynı anlama sahip olmalarını gerektirmiyor kelimelerin. Kelimeler geçtikleri cümle içerisinde bağlama göre, yere göre, anlama göre, yani cümlenin ne ifade ettiğine göre anlam kazanıyorlar. Bunlar bilgi kaynaklarına da düşman oldukları için Kur'an harici bilgi kaynaklarını da dikkate almıyorlar. Yani araştırma, analiz etme, belgelere, bulgulara güven de sıfır olduğu için tamamen kelimelere kendileri anlam uyduruyorlar. Buradan yola çıkarak bir şekilde anlamaya çalışıyorlar. İnanın yaptıkları yöntemi eğer görseniz ve şahit olsanız inanılmaz derecede komik, inanılmaz derecede saçma sapan anlamlar uydurmak suretiyle cümleleri, metni anlamaya çalışıp onlar üzerinde bir de ahkam kesiyorlar. Buna aslında mesela etimolojik safsata da dönüyor. Yani kelimenin köküne bakıp kök anlamı diğer bütün türevlere verme ve onlara uydurma gibi bir durumu gerçekleştiriyorlar kendi adına. Bu aslında söylediğim bir anlamda bir miktar daha iyi olan kesim. Bir kesim var ki tamamen lügati falan mesela hiç yok sayıyor. Yani lügatlere de bakmıyorlar. Diyorlar ki efendim onlar da uydurulmuş olabilir. Ne yapıyorlar peki? Ellerinde ne var? Zaten Kur'an dışı bilgi, belge, bulgu kaynaklara müracaat etmiyorlar düşmanlar. Lügati kaynakları da mesela yok sayıp kendileri anlam uyduruyorlar. Nereden? <laughs> Yine birilerinin yani e, Kaynaklardan edindiği bilgiyle çevirdikleri Kur'an çevirileri üzerinden. Şimdi bu adam nasıl çeviriyor? Bir bilgiye dayanarak bu kelimenin anlamı bu diyerek çeviriyor. Ha buradan bu çeviri üzerinden efendim bu adam şu kelimeye bu anlamı vermiş, çevirmiş. O yüzden burada da bu anlamı vermiş. O zaman belki de bu anlam bu olabilir. Yani bazı kelimelerin bir yerde kullanıldığı anlamı şimdi başka bir yerde de başka anlamda kullanılmış. Hiç uygun olmayan o anlamı, başka yerde kullanılan anlamı diğer tarafa uyguluyor. Böyle garip bir usulsüz bir usulleri var. Keyfi, tamamen hevaya işleyen bir yöntemle anlamaya çalışıyorlar. Şimdi biz Kur'an'a baktığımızda kelimelerin dünyası biraz tabii gariptir. Sami dil ailesine mensup olan Arapça içerisine biz bakarsak aslında birçok kelime Sami dil ailesi içerisinde yer alıyor. Yani Kur'an'da geçen birçok kelimenin biz e, iz düşümlerini Aramice içerisinde, Akatça'da, İbranice'de, Ge'ez dili içerisinde birçok yerde görebiliyoruz zaten. Ve bunlar ortak kökene de sahipler anlam olarak. Şimdi bir örnek vereceğim ve o örnek üzerinden nasıl kelimenin anlam kazandığını, yani kökünden başlayarak ve ondan türeme ile nasıl anlam kazandığını ve her yerde aynı anlamı vermenin mümkün olmadığını anlayacağız. Bildiğiniz gibi mesela sefer kelimesi Kur'an'da yer alan bir kelimedir. Sefer Kur'an içerisinde mesela yolculuk anlamında kullanılıyor. Parlamak, ağarmak anlamında kullanılıyor. Kitap anlamında kullanılıyor. Yazı anlamında kullanılıyor. Şimdi bizim bu aklı evvel materyalist ve seküler Kur'ancılara verirseniz bu kelimeyi, buna tek bir anlam biçmeye çalışacaklar veya hiç olmadık yerde kullanılan bir anlamı beğenmeyip başka, yani sefer kelimesinin başka anlamıyla değiştirmeyi tercih edecekler. Oysa biz sefer kelimesine baktığımızda sefer kelimesi Akatça kökene sahiptir. Yani e, ilk kayıtlara, bulgulara filan baktığımızda biz en eski olarak orada görürüz. Sefere şeklinde kökü vardır ve bu kelime aslında göndermek demek. Neyle? E, at arabasıyla bir şeyler göndermek şeklinde bir anlama ve kökene sahiptir. Akatça'daki karşılığı Sipru'dur. Ve bu kelime dediğim gibi göndermek, yani at arabasıyla bir şey göndermek. Fakat zaman içerisinde bu kelime Saparu'ya evrilmiş ve Saparu yazı ya da mektup göndermek, kitap göndermek anlamında kullanılmış. Gelelim Aramice'ye. Aramice içerisinde de yine bu kelime aynı şekliyle görülür. Onu yine aynı şekliyle görebiliyoruz. Bu kez nasıl görüyoruz Aramice içerisinde?
Sefar şeklinde bunu buluyoruz. Ve Aramice içerisinde bu kesmek, bakın kesmek, yazma, sınır çizme anlamında kullanılıyor. Ve ilk bakışta sanki bu anlamlar ilk anlamının dışında kullanılmış gibi görünüyor. Peki acaba öyle mi? Öyle değil kesinlikle. Ya bu anlamların hepsinin kök anlamıyla bir şekilde bağı ve ilişkisi var. Bizim işte bu maneviyattan yoksun materyalist seküler Kurancılar, bu usulsüz, metotsuz Kurancılar bunları idrak edebilecek durumda değiller. Bunlar kelimelerin nasıl farklı anlamlara evrildiğini anlayamıyor ve idrak edemiyorlar. Başta da söylediğimiz gibi bu kelimenin aslında göndermek anlamına geldiğini biz söyledik biraz önce. At arabasıyla yani bir şeyler göndermek. Daha sonra da işte mektup, kitap, yazı göndermek şeklinde mesela bu kullanılmış. İşte at arabasıyla gönderme sırasında bu at arabasının arkada bıraktığı bir iz var. Tıpkı hayvanların veya araçların mesela dağda işte orada burada giderken bıraktıkları iz gibi patika. İşte bu izler gönderen ile gönderilen arasında bir sınır çizerek bir çizgi oluşturur. Tıpkı nasıl kalemin kitapta bıraktığı iz gibi defterde ya da yazı yazarken. O nedenle zaten Aramice içerisinde işte ne dedik? Yazma, kesme, işte sınır çizme anlamında kullanılıyor. Ya kökendeki anlam ile bir bağ var. Oradan çıkmış bu anlamlar. Peki İbranice içerisinde var mı? İbranice içerisinde de bu kelime var. İbranice içerisinde de yine sepere ya da sefere şeklinde kök anlama sahip, aynı köke sahip. E, saymak, numaralandırmak, hikaye anlatmak, çizimle yazıya dökmek anlamında kullanılmış. Peki bu saymak, numaralandırmak ne alaka diyebilirsiniz? Bunların da yine kök anlamıyla bağı var. Evvela saymak, numaralandırmak sözleri sıraya koyma işidir. Bu anlamda anlatmak da olayları doğru sıraya koyup, sıralayıp ifade etme şeklidir. Bu aslına bakarsanız bizim dilimiz içerisinde de var. Mesela birisi gelip bir şeyler anlattığında diyebiliriz ki gelip her şeyi sayıp döktü. Ya bunun T D K'da da karşılığı var. Mesela T D K'da da ne deniyor sayıp dökme için? Bir işin türlü hallerini, bir şeyin bütün parçalarını zihne çarpacak şekilde sıralayıp, bakın sıralamak, söyleme tekniğini sayıp dökme, arka arkaya sıralamak denir diyor. Peki bunun ilk çıkış noktasındaki köküyle nasıl bir ilişkisi var?
Bu çünkü kitap gönderme, yazı gönderme, mektup gönderme işine de bu sefer dendiği için kitap da zaten bir fikrin aslında doğru sıraya konularak, sıralanarak hazırlanması demektir. Yani fikir belirli bir sıraya konularak yazılıyor, çiziliyor ve böylece kitap haline gelmiş oluyor. Dolayısıyla bu süreçteki kullanılan tüm kelimeler bir şekilde bununla bağlantılı ve oradan çıkan anlamlarla bu <laughs> anlamlar oluşuyor, yeni anlamlar. Şimdiki İbranice'de de yine aynı şekilde aynı anlamlarla kullanılıyor. Mesela İbranice'de sefer kitap anlamına gelir. Bildiğiniz gibi Sefer Torah ya da Sefer Tehillim, yani Tehillim kitabı veya da Tora kitabı anlamına gelir. Ya da mesela soferimler var, yazıcılar. Bunlar yazı yazma işiyle uğraşan insan, insanların e, isimleri. Yani bunlara verilen isim de bu. Hepsinin kökü o Akatça'daki Sipuru'dan. Yani bir şeyler göndermekten, daha sonra da bu yazı, mektup ve kitap gönderme şeklinde. Ve işte o at arabasının arkada bıraktığı iz, izle ilişkilendirilerek, işte kalem yazarken iz bırakır. Sınır anlamı da oradan geliyor. İşte tekerleğin bıraktığı çizgiler, sınırlar. Hepsi bunlarla ilişkili. Başka nasıl İbranice içerisinde yer alıyor? Mesela kitap bir fikri aslında başkasına göndermek. Yine bu da o anlamda ilişkili. Sonra İbranice içerisinde mesela dediğim gibi sefer, kitap anlamına gelir. Örneklerini verdim. Sofer var mesela. Bu yazma eyleminin kendisine verilen isim. Ya da sefereden türeyen mesela muspur var. Bu da sayarak, hesaplayarak, numaralandırarak kayıt altına alma işine deniyor. Veya sipur var. Yine hikaye anlatmak, anlatı. Bu anlamlara geliyor. Hepsinin, dikkat edin, hepsinin köküyle, kök anlamıyla bir bağ var. Bir şekilde bağ var. Ve nihayet gelelim Arapçaya. Yani Arapça içerisinde de bu var. Hepsi Sami diller. Hepsinde ortak bir kök, kökten türeyen bir kelime bu çünkü. Arapça içerisinde de mesela sefer, dediğim gibi yolculuk anlamında kullanılmış, uzun yürüyüş, yolculuk. Kök anlamıyla nasıl bir ilişkisi var? Çünkü uzun yollara gönderiliyordu ve onlara onlar için sipur kelimesi kullanılıyordu. At arabasıyla bir şeyler göndermek. Esfaran var, ağarmak, ışı, ışımak. Kur'an içerisinde de kullanılıyor bu. Musfiratun var, pırıl pırıl mesela anlamına geliyor. Sefir, elçi demek. Bugün de kullanıyoruz biz.
Seferatin mesela yazıcı demek, kitap demek. Bu anlamda mesela İbranice'deki kök anlamlar burada da mesela korunmuş. Sadece başka türevler üretilerek işte bunlara parlamak, ışıldamak anlamları kazandırılmış. Bunun gibi mesela <laughs> günümüzde de sufra, misafir, musafir esası itibarıyla. Hatta mesela safari on dokuzuncu yüzyılda aslında yeni üretilen bir e, kelimedir. İşte vahşi doğa, doğadaki yürüyüş, gezi anlamında kullanılır. Bunlar da bugün kullanılır. Mesela sufra, yolcu yemeği aslında. Biz sofra diyoruz. Misafir, sefere çıkan anlamında. Safari, vahşi hayvan doğa gezisi. İşte sefir dediğim gibi elçi. Hatta mesela şifre, defa, kez anlamında kullanılan sefer sözcüğü de oradan geliyor. Bir sefer, iki sefer, üç sefer gibi. <clears throat> Niye? Çünkü gönderiliyordu ve gidip gelmeler o adla anılmış, bir yere gidip gelme. Dolayısıyla bu anlamların hepsi bu kelimenin köken tarihiyle bir şekilde bağlantılı ve ilişkili. Fakat gelin görün ki bunlara mesela bu kelimeyi eğer verseydik ya da bu kelimeyi anlamaya çalışırlarsa bu ayetlerin içinden çıkamazlar. Yani Kur'an'da mesela birçok yerde yolculuk anlamında kullanılıyor. İşte mesela Bakara suresi yüz seksen dört ya da Cuma suresinde altmış ikinci surenin beşinci ayetinde kitaplar esferen şeklinde kullanılıyor. Kitaplar demek. İşte Müddessir suresinin otuz dördüncü ayetinde ağarmak, parlamak anlamında mesela kullanılıyor. sekseninci surenin on beşinci ayetinde yazıcılar anlamında kullanılıyor. otuz sekizinci ayetinde de yine parıldamak anlamında kullanılıyor. Şimdi bakın bunları verin bu iş bilmezlere. Bunlar bu kelimenin işinden çıkamazlar. Ya bu kelimenin nasıl anlamı var? Niye bu anlama geliyor filan. Çünkü idrak edemiyorlar. Yani ya ayeti metni okuyor, kafaya yatmıyor. Bu ne, niye parıldamak oluyor? Kendilerince mealden gidip kelime anlamaya çalışıyorlar. Kelimenin ne anlama geldiğini sözüm ona <laughs> çözmeye çalışıyorlar. Oysa kelimelerin anlamları böyle mi çözülür? Siz analiz etmelisiniz. Bilgi, belge, bulgulara müracaat etmelisiniz. Antik metinlere müracaat etmelisiniz. Eldeki lügatleri incelemelisiniz. Bu böyle ortaya çıkar. Adam yazığım orada metni almış. Aa burada parıldamak demiş. Aa burada yolcu demiş. Burada kitap demiş. Kökü ne? Aa, bu göndermek ya da bilmem ne, kendilerince bir şeyler artık neye ulaşırlarsa. O zaman bunların hepsinde böyle olması lazım. Burada mesela ya da şey yapıyorlar. Burada <coughs> burada yazmak, burada kitap, burada parıldamaksa diyelim parıldamayı tercih ediyor adam. Başka bir ayete diyor ki buraya bu, buraya aslında parıldamak daha iyi uyuyor. Bence bu ayette parıldamak olması lazım o. Ya da <laughs> başka bir yerde yolculuk diyor. Diyor ki bak o zaman buraya yolculuk uymuyor. Kitap anlamı daha iyi oluyor. Bence buraya kitap anlamı daha iyi uyar. Burası kitap olmalı. Ya böyle çözmeye çalışıyorlar.
Saçma salak bir yöntem içerisinde. Yöntem denirse bin şahit lazım. Yani o nedenle şu kelimenin anlamı aslında şu olması lazım, bu kelimenin anlamı vay işte bilmem şu olması lazım demeden önce şapkanızı önünüze alıp önce bir doğru düzgün düşünmesini, araştırmasını, incelemesini bilmen gerekiyor. Senin aklına, idrakine yatmayan bir metni, cümleyi sen anlayamıyorsun diye o kelimenin anlamını değiştiremezsin. Bu tam Kur'an'ın eleştirdiği Yahudi metodu. Yahudilerin kelimelerle oynama ve bu şekilde metni tahrif etme yoludur. Ve bugün bunu bu maneviyattan yoksun materyalist seküler Kur'ancılar yapıyor. Adam kendisi kelimeye anlam biçiyor. Diyor ki bence anlamı bu olması lazım. Ya sen kimsin ki kelimeye bir anlam biçmeye çalışıyorsun? Kelime, hangi kelimeye tarih içerisinde birileri bir anlam biçmiştir? Kelimelerin anlamları toplumsal konsensus içerisinde, hayat içerisindeki pratiklerle kendiliğinden ortaya çıkar ve kullanılır. Hadi bir kelimenin anlamını değiş bakayım. Bakayım tutuyor mu? Millet kullanacak, kullanacak mı onu? Allah'tan bu kelimeler diğer Sami dillerde de var. Arapça içerisindeki kelimeler Aramice, İbranice, işte Geğez dili içerisinde, Süryanice'de, Akatça'da bulunduğu için izleri çok rahatlıkla sürülebiliyor. Yani ve sadece elimizde Kur'an yok ki. Bir sürü metin var. Yani bu kelimeler orada da kullanılmış. Sadece Kur'an için kullanılan kelimeler değil ki bunlar. Dolayısıyla anlamını çok rahat tespit edebiliyoruz biz bugün. Sırf aklınıza yatmıyor diye, cümle keyfinize uymuyor diye kelimelerle oynamayın. Bu anlama gelmiyor demeden önce o kelimenin, önce bu anlamda neden çevrilmiş diye düşünün ve kelimeyi inceleyin. Biraz araştırmasını, biraz belgelere, bulgulara, kaynaklara itibar ederek oralardan bulup bu kelimelerin anlamları üzerine kafa yormanız gerekiyor aslında. Oturuyorlar böyle, şu anlama gelmez ya, bence bu daha iyi uyuyor. Öyle mi ya? Komedi, başka hiçbir şey değil. Peki, görüşmek üzere inşallah. Selamlar.